Selamun aleyküm arkadaşlar. İkizlerin Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere girişi bıldırcınların yanından yapayım dedim. Yalnız buraya geldim. Çok değişik bir şekilde şunu gördüm ki bıldırcınların 3 tanesi var. Ama 3 tanesi yoktur. Her yere bakıyorum, her şeyini yapıyorum, arıyorum, tarıyorum. Buraya folukların içine baktım. Zaten burada değillerdi. Biz dün Şevket amcamla buraya bir yer yapmıştık bunlara. Buraya saklamıştık dedim. Ya dedim, belki dedim yumurtlamışlardır diye geldim. Yalnız yumurta yerine bıldırcınlarım da yoktur. Bakın şöyle, şöyle. Şurası kapalı komple. Hatta önlem olsun diye tahta da koymuştum. Bu şekilde buraya tahtalarla kapatmıştık dümdüz. Yani ne kedinin girebileceği bir yer var, ne hiçbir yer var. Ama bıldırcınlarımız yoktur. Her yere baktım, her yere araştırdım. Yok. Hiçbir yerde yok. Bu demir kapımız kapalıydı zaten. Bu camlarımız kapalıydı. Her yer kapalıydı. Yoktur. Ne oldular, nereye gittiler bilmiyorum. Bunlar da bıldırcının yemeğine, bıldırcının sulu. İşte. Bak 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 bak. Şişt, arkadaşlarınız nereye gitti? He? Söyleyin, size ödül olarak bir şeyler vereceğim. Söyleyin. Bu dişi olan değil, erkek olan herhalde. Göğsü sapsarı. Şu benekli, şu da benekli. İki dişi bir erkek kaldı. Allah Allah. Arkadaşlar vallahi şaşırtıcı bir olay. Hele bir tavuklarımızın yanına gidelim. Yani daha doğrusu benim civcivlerimizin yerine gidelim. Tamam, civcivlerim burada. Suları burada, yemleri burada. Civcivlerim mutlu mesut yaşıyorlar. Şşt, ne yapıyorsunuz? Bir şey soracağım. Bıldırcınları gördünüz mü? He? Gördünüz mü bıldırcınları? Bunlardan da hayır yok bana. Allah Allah. Gel, hoş geldin, gel. Gel. He? Neyse arkadaşlar, birazdan temizlikle tekrardan görüşürüz. Bunları bir kafese, bir kutuya bir şey alacağım. Bıldırcınları bunları. Ondan sonra ahırı ilk önce süpüreceğim. Daha sonrasında da badanasını yapacağım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar tam buraları süpürüyordum. Bakın süpürmeye başlamıştım. Bizim burada komşumuz geldi. Dedi ki hiç dedi süpürme dedi buraları dedi. Sadece dedi buraya dedi kireç vur dedi. Bu aşağıya dedi kireç sep dedi. Ondan sonra dedi madem dedi sen koyun falan getireceksin dedi. Ondan sonra bu arada şeylere, bıldırcınlara ben böyle bir yer yaptım. Şöyle kapalı. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bakayım görebiliyor musunuz? Bıldırcınlar içinde 3 adet bıldırcın var. Yemi suyu burada kendilerine ait olaraktan. Daha sonrasında sadece dedi folluğu temizle dedi. Folluğu temizle dedi. Buradan çıkanları dedi bir süpür kabasını al dedi. Çok ince yapma dedi. Ha, duvarlara dedi kireç vurabilirsin dedi. Temiz gözüksün diye. Ben de peki dedim. Hani sonuçta bir büyüğümüz. Onun aklına uyalım. Ve İlknur pazara gitmişti. Pazardan da bana bir sürpriz de geldi. 2 adet yumurtlayan tavuk getirmiş bana. 2 tane tavuk almış bana. Sağ olsun. Kutuk. Ondan sonrasında çok mutlu oldum. Dedi sana dedi söz verenlerin sözlerini tutacakları yok dedi. En iyisi dedi ben dedi sana dedi yavaş yavaş alayım dedi. Ben de çok çok teşekkür ediyorum hayatıma. Şeylerin sularını yeniledim. Komple sularını yeniledim. Ondan sonra yemlerini de yeniledik. Bunlara yarın gidip bir de yumurta yemi alacağım. Daha sonrasında bakalım neler olacak, neler olmayacak. Kalk bakalım sen ne oldu sana? Heh, iyi. Canlanın biraz ya. Bakın buraya ben size güzel kümes yapacağım. Çok güzel olacak sizin için buralar. Tamam mı? Hadi bakalım. Siz burada takılın. Bana bol bol yumurtlamanın planlarını yapın. Güzel güzel böyle sıcak sıcak yumurtalar, tamam mı? Şşş. Bak 2 gün içinde size yumurta bekliyorum. Çok çok 2 gün yerinizi yadırgayın yani. Ondan sonra yumurtlamaya başlayın. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar ben birazdan kireç yapmaya başlayacağım. Önce o odayı yapacağım. Daha sonra burayı yapacağım. Kireç yaparken bunları taşımama gerek yok zaten. Kireç yaparken tekrardan görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda temizliğimiz devam ediyor. Ben süpürdüm içeriği komple. Daha sonrasında İlknur da şimdi toplamasını yapıyor. Burayı komple süpürdüm. Vallahi tozdan ölecektim az daha. Komple bakın gördüğünüz gibi. Bizim civcivler buraya kaçtılar bu sefer de. Çıkan tozu görebiliyorsunuzdur. Follukları da tertemiz yaptım. Şu raf bir yukarıdaydı. Onu aşağı indirdim rahat çıkmaları için. Şimdi şuradan da bir bölme yapacağım. Burayı da bir folluk yapacağız. Daha sonradan buraya bir 12 tane kasa getireceğim, bulacağım. 12 tane kasadan da folluk yapacağız. İnşallah. Bıldırcınlarımızı buraya taşıdım. Şöyle güzel bir Kafes gibi yaptım. İşte gördüğünüz biraz önce. Şimdi temizliğe devam ediyoruz. Bu arada yeni getirdiğimiz tavuklar da şöyle karanlığa kaçtılar. Bunlar burada keyifleri yerinde herhalde. Daha önce söylemişlerdi tavuklar kuytu yerlerde yumurtlamayı severler diye. Burası gün ışığı almadığı için aslında buraya da 2-3 tane folluk koymayı düşünüyorum. Hani 2-3 kasa da buraya koymayı düşünüyorum. Ama genelde orada olacakları için sanırım oraya daha çok koyacağız. Neyse, İlknur bana laf söylemeden ben de temizliğe devam edeyim. İlknur'cum. Canım, istersen çık ben devam edeyim. Sen bir nefes al. He? Yok diyor, ben anladım bunu. He, bakıyor vallahi süpürgeyi vuracak, ben biraz da yardım edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi süpürmemiz bitti. Şimdi İlknur komple yıkıyor. Şurada bir giderimiz var. Burası bakın biraz önce nasıldı, şimdi nasıl. Aynı şekilde burası da tertemiz bir şekilde. Daha sonra şimdi bu akşam yetiştirebilirsek bu akşam buraya kireç vuracağız. Yetişir mi? Yarın sabahtan mı? Siz bu videoyu izlerken yapılmış olur. Evet arkadaşlar. Yeni gelecek olan tavuklarımız tertemiz bir ortama gelecekler. Evet, bize yapamazsın diyenler bir el kaldırsınlar. Bakın. İster insan her şeyi yapabilir. Yeter ki insan istesin. Burayı da komple yıkadık tertemiz. Bu lekeler önceki lekeler, kendi lekeleri. Şeyler kendilerine. Buraya kaç tane su döktük. Tertemiz yapacağız. Hadi bakalım biz devam edelim. Evet arkadaşlar, yıkama işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi komple tertemiz yaptık. Buranın ışığı yoktur, kusura bakmayın. Her yeri bir daha üstünden geçtik. Komple temizledik. Her yer pırıl pırıl oldu. Şuraya samanları eledik. Oraya bir saman koyduk. Buraları falan her yeri tertemiz yaptık. Buraları önceden bilen arkadaşlar ne durumda olduklarını biliyordu buranın. Şimdi buralar kuruyana kadar mecburen tavuklarımızı ve civcivlerimizi de burada böyle buraya aldık. Şimdilik burada kalacaklar. Daha sonra tekrardan yarın yerlerini alacağım. Maşallah subhanallah, yenilerde yatıyorlar. Yatsınlar bakalım.
Ah, semaverimiz burada. İlknur halen şu anda dışarının temizliğini yapıyor. Buralarda da komple temizledik. Her yer bitti. Bakın buralar tertemiz oldu. Ağaçları kaldırdık. Bunların hepsini taşıyacağız. İlknur bunlara çiçekler ekecek. Her yeri tertemiz yaptık. Evet, haydi bakalım biz devam edelim. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhabalar. Buraları dün akşam yıkadık. Gördüğünüz gibi burayı komple tertemiz yaptık İlknur'umla beraber. Burada odunlar vardı. Onları kömürlüğe taşıdık. Şimdi bugün İlknur'umun çarşıda işleri var. Ben evde mobilyacıyı bekleyeceğim. Bugün ya da yarın bunların hepsini yukarıya taşıyacağız. Şimdi ahıra ilk defa geliyorum. Bismillah diyorum. Sizlerle beraber ne var ne yoksa şimdi göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İyi. İçeriler kurumuş. Çok güzel. Çok güzel. Tam da istediğimiz gibi olmuş. Buralar falan kupkuru. Tamam. Tertemiz olmuş. Vallahi kokusu bile komple değişmiş yani. Hemen camlarımızı açalım. Dün akşamdan bir camımızı açık bırakmıştım. Şimdi camımızı açalım. Buraya geldik. Burada bıldırcınlarımız var. Evet, Bismillah diyelim. Bıldırcınlarımıza bakalım. Tamam, bıldırcınlarımıza bir sıkıntı görünmüyor. Suları var. Çok güzel yemleri var. Tamamdır. Ama yumurta yok. Kankiler, ben sizi yumurtluyorsunuz diye almıştım ha. Ona göre bak, 2 gün daha süreniz var. Bence benim yumurtamı yapın. Tamam. Yoksa direkt çorbalıksınız yani. Haberiniz olsun. Evet. Kankilerimizi kapattık. Şimdi öbür arkadaşlara bakalım. Şşt. Ne yapıyorsunuz? Karpuz yata yata bir ha. Neredesiniz? Sizlere bir şey yok, bir şey beklemeyeyim zaten sizden 2-3 günde. Sizi gelin geniş alana götüreyim mi? He? Ama yine de şey konuşmamak lazım. Bakalım belki bir şey çıkar orada. Şunları şöyle koyalım. Şunu şöyle alalım.
Yok yok, bir iki gün bir şey beklemiyorum tavuklarımdan. Çünkü stresle falan da filan da derken dediler yumurtlamaz dediler. Yani önceki arkadaşlarım da öyle söylüyorlardı. Bir de şimdi bu yemini de değiştirmem lazım. Bunlarınki civciv yemi. Bunlara yumurta yemi takviyesi yapmam lazım. Evet. Bu şekilde. Hadi devam edelim bakalım. Dün açılışımızı burada yaptık. Bugün kapanışımızı da burada yapalım. Şimdi baktık biz İlknur'um çarşıya gitti. Aboneliklerde, eksiklerde, şunlar için bunlar için falan. Çarşıya gitti. Şimdi eğer ki kireç yapma işini falan da bu videoya eklersek çok çok uzun olacaktı. Biz de bu yüzden çok uzun olmasın diye bundan dolayı videoyu dedik kapanışını yapalım. Fazla da uzatmayalım. Bunlar buradan çıkmıyorlar. Açıklar arkadaşlar. Her yer açık. İstedikleri yere gidebilirler ama buradan çıkmıyorlar. Nedendir bilmiyorum. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.